Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. T V sekiz ekranlarının sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin kırk üçüncü final bölüm e, kamera arkası görüntülerini bir araya getirerek sizler için sunuyorum arkadaşlar.
Evet, hazırlık beni böyle değiştiriyor arkadaşlar. İşte. İşte bu. Gözleri mavi yapabiliyoruz makyajla.